Merhaba arkadaşlar, iyi günler. Bu videomuzda Sağlık Bakanlığı'nın 85 bin personel alımı hakkında son bilgilere yer vereceğiz. Bilindiği üzere geçen ay, yani Eylül'ün son haftasında açıklama yapan Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, ilanın 3-4 hafta içinde yayınlanmış ve başvuruların başlamış olacağını söyledi. Tabii bu açıklama sonrası ilanın 20 Ekim'e kadar yayınlanması bekleniyordu ama ilan yayınlanmadı. Lisans KPSS açıklandı. 3 Kasım'da ön lisans KPSS açıklanacak ve ilan hala gelmedi. Birçok ilde alım yapılacak yerler, hani hangi kadrolara alım yapılacağı belli oldu. 22 il en son bizim finans7.com olarak haberimizde yer verdiğimiz iller 22 il için kadrolar, branş dağılımı, kadro dağılımı belli oldu. Ancak ilan metni, kılavuz hala yayınlanmadı. Kılavuzun şu an ÖSYM'de olduğu ve ön lisans KPSS sonuçlarının açıklanmasının beklendiği biliniyor. 3 Kasım'da ön lisans KPSS sonuçları açıklandıktan sonra ilan hakkında bir açıklama gelmesi ve artık ilanın yayınlanmasını bekliyoruz. Biz Finans7.com olarak süreci an be an takip ediyoruz. Siz de kanalımızı takip ederek ve açıklama kısmından finans7.com mobil uygulamamızı indirerek ilandan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. İyi günler dileriz.